Şarkı söyleyen balina. Deniz ülkesinde neşeli balığın yaşadığı sulara uzak denizlerden bir balina gelmişti. Bu balinanın özelliği çok güzel şarkı söylemesiydi. O kadar güzel bir sesi vardı ki çevredeki deniz canlıları onu dinlemeye doyamıyorlardı. Çok daha iyi kalpli bir balinaydı. Neşeli balık ile arkadaşları balinanın şarkı söylediğini dinlerken günün nasıl geçtiğini anlayamıyorlardı. Balinanın söylediği şarkıları dinlemeye denizdeki diğer canlılar da geliyordu. Böylece arkadaşları da gelişiyordu.
İçine kaçacak.
Balıklar yüzgeçlerini, ahtapot ise kollarını kullanarak şarkıya eşlik ediyordu. Ahtapot vakit çok geç oldu. Eve dönmemiz gerekiyor dedi. Başka bir gün gelip balinayı yine dinlemeye karar verdiler.
Götür götür. Ecrin.
Verdikten.